Konya'nın billboardlarına asın bu resmi.
Mil-Diyanet-Sen Genel Merkezi olarak 5. İslami Dayanışma Oyunlarına dün itibariyle bir basın açıklaması yaparak aslında tepkimizi ortaya koymuştuk. Çünkü önce ahlak ve maneviyat düsturuyla ve ilkesiyle hareket eden bir sendika olarak özellikle bu konulara ilişkin bizden açıklama bekleyen kamuoyuna bu anlamda bir açıklama yaptık. Bizim İslami hassasiyetlerimiz göz ardı edilmesin. Eğer bir organizasyonun isminde İslam kelimesi geçiyorsa burada İslami ve İslam hassasiyeti mutlaka gözetilmesidir diye temenni ettik ve açıklamamızı yaptık. Biliyorsunuz yani çok da benzetmek uygun değil ama sadece bir örnek olsun diye söylüyorum. Türkçe olimpiyatları da bu anlamda bu şekilde başlamış, daha sonra şirazesinden çıkmış ve apayrı bir mecrasından kayarak farklı bir yöne eğilmişti. Dolayısıyla üzerinde ve isminde İslam kelimesinin geçtiği bir organizasyonda mutlaka ama mutlaka İslami hassasiyetler dikkate alınması gerekir. Yoksa biz spora falan karşı değiliz. Sadece İslam kelimesinin bu anlamda tırnak içerisinde kirletilmesine karşıyız. Şimdi batılı değerler kopyalanarak başına İslam kelimesi geçirilerek bir organizasyon, bir taklit organizasyon yapılmaya çalışılıyor. Bu doğru değil. Eğer bir iş yapıyorsak mutlaka ama mutlaka kendimize özgün İslami kurallara ve hassasiyetlere dikkat ederek yapmamız gerekecektir. Aynı şekilde az önce ifade ettiğim gibi İslami kelimeler bu şekilde asla ve asla kirletilmemelidir. Aziz milletimizin bu konudaki hassasiyetleri mutlaka dikkate alınmalıdır, göz ardı edilmemelidir. Ciddiyetten ve gerçeklikten de uzak olmaması lazım. Yani siz bir organizasyon yapıyorsunuz, bir spor organizasyonunda eğer İslami hassasiyetler göz ardı edilerek giyim kuşam konusunda ki o televizyona yansıyan görüntüler eğer gerçekten doğru ise bunun İslam'la, İslami bir sporla herhangi bir alakası yoktur. Bu halkımızı rencide etmektedir. Dolayısıyla manevi dejenerasyonun en fazla yaşandığı bir dönemi, bir sürecin içerisinden geçtiğimizi hepiniz biliyorsunuz. Önce ahlak ve maneviyat ilkesinin bir devlet politikası haline getirilmesini teklif eden Mil-Diyanet-Sen Genel Merkezi olarak aynı zamanda manevi tahribatın da en fazla yaşandığı bir süreçte bizim bu konuya tepki göstermemizden daha doğal hiçbir şey olamaz.
Dolayısıyla biz Mil-Diyanet-Sen olarak bu gibi spor organizasyonları başta olmak üzere atılan her adım, yapılan her organizasyonun içerisinde eğer İslam kelimesi geçiyorsa buna mutlaka hassasiyet gösterilecek. Aziz milletimizin dini değerleri mutlaka dikkate alınacak, kutsalları asla çiğnenmeyecek. Dolayısıyla ekranlara yansıyan o nahoş görüntülerin de İslam kelimesiyle asla yan yana gelmesini tasvip etmiyoruz. Bu anlamda tepkimizi ortaya koyduk. Saygılar sunarım.